Selamlar. Bugün eve giderken bir vlog yapmak istedim. Benzinli mi, dizel B M W mi? Instagram'dan bir arkadaş yazdı bana da neden gittin benzinli aldın, dizel alsaydın ekonomik olsaydı vesaire diye. Şimdi bu tamamen kişisel e, zevk meselesi diyelim. E, bildiğiniz üzere, yani birçoğunuzun bildiği üzere diyeyim. Bu araba benim ikinci B M W'm. İlk B M W'm iki bin yedi model, doksan sekiz binde alıp yüz on iki binde kaza yaptığım bir E doksan kasaydı. Çok güzel bir arabam vardı. üç yirmi i Premium'du. Benzinliydi. Atmosferik L P G'si yoktu. Arabadan çok memnundum. Zaten o arabadan sonra ben de B M W hastalığı başladı. Yani B M W'yi zaten seviyordum da kullanınca daha da birçok sevdik. Neyse, o arabayla kaza yaptık. Onu pert ettik. Sonra arkasından birçok araba aldım, sattım. Biliyorsunuz işte hepsinin, e, YouTube'da, e, kanalımda videoları var. Sonunda nasip olarak bu arabayı aldık. Bu araba üç yirmi i E D, e, benzinli, L P G'siz, yetmiş yedi bin kilometrede aldım ve şu an doksan üç bin kilometrede olan ve aklımın bir yerinde her zaman beni meşgul eden bir model F otuz. Ee, neden benzin aldım konusuna gelecek olursak da bildiğiniz üzere artık ülkemizdeki yakıt fiyatları o kadar saçma bir hal aldı ki ve dizelin yirmi sekiz liralara dayandığını biliyorsunuz. Biraz düşürdüler ama ne kadar düşürsün ki? Yani altı liradan yirmi dört yirmi beş liralara çıktı. Şimdi ekonomi yapmak için e, açıkçası B M W'yi seçmek yanlış bir bakış açısı. Ekonomiyi B M W ile yapamazsınız. Neden ekonomiyi B M W ile yapamazsınız? Birincisi kaskosundan dolayı, ikincisi bakımından dolayı, üçüncüsü yakıttan dolayı, dördüncüsü parçalarından dolayı. Yani ekonomi yapacaksan B M W almayacaksın. Astra, Corsa, Golf, işte de Megane, bu tarz arabaları ekonomiyi o arabalarda yapacaksın. Bu arabanın yakıt verisi, e, düşük arkadaşlar. Yani onu da ekonomi olarak gözetmiyorum ama yakıt verisi bu arabanın şehir içerisinde sekiz, sıkıştırırsan sekiz buçuklarda, şehirler arasında da yüz yirmiye kadar sabit gidersen altı, yüz yirminin üzerine çıkarsan da altı buçuk yedilere kadar çıkıyor. Yani benim bakış açıma göre, benim düşünceme göre muazzam bir yakıt verisi. Artı, e, bu arabanın üzerinde dediğim gibi üç yirmi i E D ama bir nokta altı turbolu bir motor var. P S A ile beraber üretilmiş bir motor. Yani P S A üretmiş, B M W geliştirmiş. Yani direkt P S A'dan alıp koydukları bir motor değil arkadaşlar. Ee, güzel bir motor var. Performans anlamında, konfor anlamında, yakıt tüketim anlamında beni fazlasıyla cezbeden bir motor. O yüzden bu arabayı, e, seviyorum. Gelelim dizel versiyonuna. E, dizel niye almadım? üç yirmi dizel de alabiliyordum bu paralara. Ama birincisi dizelin çalışma sesi, ikincisi dizelin bakım maliyetinin masraflarının yüksek olması, üçüncüsü ise ülkemizdeki mazot fiyatlarının o dönem yirmi sekiz liralarda olması. Yani dizel bir araba almanın hiçbir mantığı kalmadı. Artık biliyorsunuz birçok marka yeni nesil düşük, e, motorlu benzinli arabalar getiriyorlar. İşte bir sıfırları var, bir ikileri, bir dörtleri, bir beşleri var ve bu arabaların ciddi anlamda yakıtları iyi. Yani çok düşük seviyede yakıt tüketimleri var bu arabaların. O yüzden e şimdi dizeli yürütme maliyetini hesaplarsan, işte çevreye verdiği zararı hesaplarsan, e, yarın bir gün her dizelin başına gelecektir. Benim yüz elli dokuzun da başına geldi. Partikül filtresinin dolacağını ve bununla ilgili sana sıkıntı çıkaracağını hesaplarsan en mantıklısı benzinli almak. Ee, ki bugün diyelim ki trafikte bir tane Clio ile veya atıyorum işte Egea var orada. Egea dizel otomatikle geziyorsunuz. O arabanın yakacağı altı litre, bu arabanın yaktığı yedi buçuk litre. Mesela yedi yedi buçuk litre. Arada bir buçuk litre kadar bir fark var. Ben o yüzden hiçbir şekilde dizel tercih etmedim. Ee, dizel olayı bende tamamen yüz elli dokuzdan sonra bitti. Ee, hem dediğim gibi yeni nesil motorların, e, artık yeni, e, düzende böyle hani yakıt anlamında, performans anlamında iyi olmaları ve benzinin dizele göre daha iyi bir yakıt türü olması ben de dizeli bitirdi arkadaşlar. Ha, şu ayrı tabii. Şimdi dizelin de ayrı bir torku var. Kullanırken, e, güç anlamında bunu çok güzel hissediyorsun ama tamamen bu bakış açısı. Ben B M W'yi bu yüzden benzini tercih ettim arkadaşlar. Yani hani çok yakmıyor mu? Çok yakmıyor. Dediğim gibi sek-, şehir içerisinde sekiz, sekiz nokta iki, sekiz nokta beş, şehirler arasında da ha, diyeyim ki yedi ben çünkü yavaş gitmiyorum arabayla. Yani bu araba altındayken yavaş yavaş gidemiyorsun. O yüzden ben yakıtından da konforundan da, e, maliyet, yani bakım masraflarından falan memnunum arabamın. E, benim şahsi fikrim, sizlere de benzinliyi öneririm. Yani kalkıp dizelle uğraşmaktansa alın benzinli, rahatınıza bakın diyebilirim arkadaşlar. Yani dizel mi benzinli mi? E, her zaman bana göre benzinli bir adım öndedir ki zaten şu dönemde Avrupa'da çoğu dizel yasaklandı. İşte Euro dörtler, Euro, hatta Euro üçler var, Euro üç, Euro dört, Euro beşler, Euro altıya kadar yasaklandığını biliyorum. Almanya'da mesela birçok şehire dizel otomobille giremiyorsun. E şimdi bunun çevreye vermiş olduğu rahatsızlık ortadayken alıp böyle hani hiçbir şey yokmuş gibi binmek de bana ters geliyor. Şimdi gelip e, yorumlar kısmında beni linçlemeyin ama bu benim bakış açım. Ben hani benzinli olarak kullanmayı seviyorum. Bir önceki kasalarda, yani E doksan kasalarda haklısınız. E, e, benzinli kullanmaktansa dizel kullanmak mantıklıydı. Çünkü üç yirmi dizeller, E doksan kasanın dizelleri on litreler civarında yakıyor. Benzinli kullanıyorsun, on bir on iki litre yakıyor. O yüzden hani hatta sıkıştırırsan benzinli de on beş litreye kadar çıkıyor. on bir on iki biraz iyimser bir veri oldu. O yüzden orada dizeli kullanabilirsin. Ama ben de o dönem, ben o dönem benzinliden devam etmiştim. Ama yakıt, e, muazzam derecede fazlaydı arkadaşlar.
E, kendi bir kullanıcı yorumu olsun istedim. Yakıt anlamında, yakıt türü anlamında neden benzinliyi tercih ettiğimi sizlere bu videoda anlatmak istedim. Siz de yeni nesil B M W almak istiyorsanız illa üç kasa olmasına gerek yok. iki kasa, beş kasa, üç kasa, dört kasa bu otomobillerin benzinli versiyonlarını, e, tercih edebilirsiniz. Daha önce bir B M W geçmişiniz varsa E doksan kasa, işte E altmış kasa, bu kasalardan benzinli bir tecrübeniz varsa iki bin motorlarda, e, atmosferik olduğu için o kasa çok fazla tat vererek hızlanmıyordu. Tamam, kalkıp yolda gittiği zaman, ivmesini aldığı zaman çok hızlı gidebiliyordu ama onun dışında bir anda hızlanması vesaire arabaların, e, atmosferik olduğundan dolayı çok iyi değildi. E, ama bu kasalarda öyle değil. Yani kafanız karışmasın. E doksan böyleydi, F otuz da böyle olarak düşünmeyin. Çünkü bu arabanın üzerinde dediğim gibi turbo beslemeli P S A tarafından yapılmış, B M W tarafından geliştirilmiş bir motor var. E, gözünüz kapalı bu arabanın benzinlisini tercih edebilirsiniz. Ya ne kadar da rahat. Yolun ortasında duruyor ya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok fazla uzatarak zamanınızı almak istemiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.